There are some who'd make me out to be the villain of this here story.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım. Elvis.
He was my destiny.
Oscar'lı yönetmen Baz Luhrmann'ın Elvis Presley'nin hayatını ve müziğini irdelediği filmin başrollerinde Austin Butler ve Tom Hanks yer alıyor.
We are the same, you and I. We are two odd, lonely children reaching for eternity. The greatest show on earth.
You know all our names.
It doesn't work.
Siyah Telefon. Film bir seri katil tarafından kaçırılan on üç yaşındaki Finney'nin siyah telefon aracılığıyla katilin önceki mağdurlarıyla iletişime geçmesinden sonra yaşananları konu ediniyor.
Ooh, <laughs> the creepiest damn thing.
Welcome to the singing competition open mic tryouts.
Çılgın Kuşlar. Animasyon türündeki yapım, ilkbaharda orman hayvanları arasında bir gelenek haline gelmiş olan şarkı yarışmasını merkezine alıyor. Sünnet Çocuğu. Film, at yarışı ve kumar sebebiyle aldığı borçları ödeyemeyen Sami'nin hikayesini ele alıyor.
Ben Kara Murat'ım. Fatih fedaisi.
Temiz.
Hamamdan geliyorum. Sokup kıvırmak. Sokup kıvırmak. Ya gördünüz mü eskiciyi? Ya bir adamı bulamadınız ha.
Beni kim öldürmek istesin? Bir tek sen.
Yumrukları Gevşetmek. Film, uzaklaşmak istediği ailesinin boğucu hakimiyetinden kaçan genç bir kadının hikayesine odaklanıyor. Haziran ayının son vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.